Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet arkadaşlar, izleyenler bilir, bir önceki videomda bu modelin yapımını sizler için paylaşmıştım. Şimdi ise yeleğin yaka kesimi, kol kesimi nasıl yapılır onu anlatacağım. Bu videomun içerisinde bulabilirsiniz hanımlar. Evet arkadaşlar, ne yaptım? Ben bunu şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 örnek önleri başladım. Diğer parçamızda aynı sayılarda ve 30 örnek şöyle göstermek istiyorum. Şu kısımdan 30 örnek yaka kısmına kadar iki mesafeyi de şöyle göstereyim. Geldim arkadaşlar şu kısmını. Şimdi burada yaka kesimi ve kol kesimlerini sizlere göstereceğim. Aynı seviyeye geldiği zaman bıraktım. Burada detaylı olarak sizlere anlatacağım. Şimdi önce bir tarafını keselim, sonra bir tarafını göstereceğim. Buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yapacak olan arkadaşlarımıza da kolay gelsin. Ölçülerini videomun sonuna doğru sizlere anlatacağım. Baştan sona detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir parçamızdan başlıyoruz. Buradaki kesimlerimizi. Kesimlerimiz V yaka olacak hanımlar. Tabii ki siz bunu hakim yaka deniyor, yuvarlak yaka olarak da kesebilirsiniz. Şimdi ben V yaka olarak başlıyorum. Burada örneğimizin tam bitmiş olduğu yerdeyim. Evet, burada ön patı ördük arkadaşlar. Şimdi burada normalde örneğimizde burada altışar zincir çekmemiz gerekirken iki tane zincir çekelim. İki zincir, hemen altışar zincir çekiyorduk bu kısımlarında. Şöyle tekrar iki zincir. Burada bir küçültme oluyor. Örneğimizi küçültme oluyor. Aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum şu an. Örneğimi normal ilerliyorum. Şöyle arkadaşlar. Burada bir küçültmemiz oldu. Burada normal örneğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Artık burayı normal örneklerimizi ilerliyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Diğer kısma geçip aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmı ördüm. Şöyle geleceğim. Normal örneğimi örüp tekrar bu kısma geldiğimde tekrar sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, yeleğimi bu kısma geldim. Burada zaten 3 tane trabzanım var. 3 tane trabzanımı ördüm. Örneğimi aynı şekilde yaptım ve yine kesim yerine geldik. Burada kesim yerinde buradaki trabzanımızı örüyoruz. Şöyle 4 tane trabzanımız var. 4 tane şurada 1 2 3 zincirimi çektim modelimi. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki trabzanlarımı örüyorum. 4 tane. 1 2 3 4. Örneğimiz uzun mesafeli olduğu için şöyle eni yavaş yavaş kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu iki tane zincir çekmiştik. Bir alt sırada iki zincir çektik. Bu kısma girdik. Şimdi buraya bir trabzan yapıyorum ikili. Yine zincir çekmiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Ön patını örüyorum. Buradaki trabzanlarımı 8 tane trabzanımı örüyorum. Kenar trabzanlarımı öreyim. Evet, kenardaki kenar trabzanlarımı 8 tane kenar trabzanımı ördüm. Burada tığımın başına ipimi aldım. Bu ara kısımda ikili trabzan yapmıştık. Hiç bu ikili trabzana batmadan direkt aradaki ara trabzanlarıma geçiyorum. Buradaki ara trabzanlarımı örüyorum. 4 tane. Burada ne yaptık arkadaşlar? Şimdi sadece bu kısımdaki örneğimizi bitirdik. Yani kestik, yok ettik. Şimdi normal örneğimi öreceğim. Bu kenar kısma, kol kesim kısmına geldiğimde kol kesimini yapacağız. Şu kısma kadar örüp geliyorum ben. Normal örneklerimi yapıyorum şu an. Evet, burada yaka kesimini yaptık. Kol altına geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada 3 tane trabzanımı yaptım. Burada da 2 örnek keseceğiz hanımlar. Şöyle 1, 2, kol altı mesafesi 2 örnek. Şimdi burada 3 tane zincirimi çekiyorum. Kenardaki kenar trabzanlarımızı yapıyoruz.
Hemen şuradan kenar trabzanlarımı 3 tane zincirim ile birlikte bu kenar zincirlerimizi örgümüzün gidişine göre ikişer, üçer çekebiliriz. Şimdi burada tığımın başına ipimi aldım. Burada 3 tane zincirimin içine 2 tane trabzan yapıyorum. Tekrar bu ortadaki 6 tane zincirimin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzan. Tekrar diğer zincirimin içine 2 tane trabzan. Hemen şu kısma giriyorum. Buraya da trabzanlarımızı yapıyoruz. Tekrar 4 tane trabzanımı burada yapıyorum. Şöyle bir bakmak istiyorum. Yine buraya 2 trabzanımızı yapıyoruz zincirin içine. Tekrar 2, 6 zincirimizin içine 3 tane trabzan. Tekrar 2 trabzan. Buradan örneğimi devam ediyorum artık. Şimdi bu kısmı kol kesimi oldu. 2 örnek kestik hanımlar. Burada devam ediyorum. Örneğimi yapıp burada 4 tane trabzanımı örüyorum. 2, 3, 4. Burada şimdi normal örneğimi kuruyorum. 1, 2, 3 zincir. Hemen bu kısma sık iğne ile girdim. 1, 2, 3 zincir. 6 tane zincirimizin hemen ortalıyoruz. Ortasına 1, 2, 3 zincir. Yani burada örneğimizi devam ediyoruz. Şimdi tekrar bu yaka kesimine geldiğimiz zaman yakada da 3 örnek kesiyoruz. Şöyle yavaş yavaş örneklerimizi kesiyoruz. Tekrar şu kısma örüp geliyorum. Evet, yine yaka bölümüne geldik. Burada ne yapmıştık hanımlar? Şöyle göstermek istiyorum. Burada 4 tane trabzanımı olduğu gibi örüyorum. Çünkü yavaş yavaş kesiyorum. Burada bir büzülme olmasın diye 4 tane trabzanım, ara trabzanım. Burada 8 tane, hemen diğer kısma atlıyorum. 8 tane kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle 2, 4, 6, 8. Şuradan direkt kenar trabzanıma giriyorum. 8 tane trabzanımızı yapıp buradan geri dönüyoruz.
Evet, kenar trabzanlarımı yaptım. 8 tane. Burada 4 tane ara trabzanımız vardı. Buradaki 4 tane ara trabzanımızı da hemen şöyle 2 tane örüyorum arkadaşlar. Burada şöyle birini bir, tekrar bir tane daha örüyorum. 4 tane ara trabzanımızı 2'ye düşürdük. Şimdi burada örneğimizi tekrar kuruyoruz. Burada ikinci örneğimize, yani bir örnek bitimine 4 sırada kestik hanımlar. Bu yaka kesimini 4 sırada kestik. Yavaş yavaş kestik. Şimdi diğer kesimimizi de aynı şekilde yapacağız. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Hemen buradan tekrar örneğime başladım. Burada örneğimiz bitti. Diğer örneğimize geçeceğiz. Yine buradaki örneğimizi keseceğiz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Normal modelime devam ediyorum. Aradaki ara trabzanlarımı örüyorum. Normal modelime devam edip kol kısmına kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet, örneklerimi ördüm. Kol altına geldik arkadaşlar. Burada 6 tane zincirimi çektim. Buradaki trabzanlarımızı aynı şekilde devam edip örüyoruz. Burada birkaç sıra kol payı bırakıyorum. Burayı isteğinize göre birkaç sıra gidebilirsiniz. Şöyle üzerinden buradaki trabzanlarımı örüyorum. Evet hanımlar, bu kol mesafesini 3 sıra trabzan gittik. Tabii ki burası sizin isteğinize kalmış. 4 sıra trabzan gidebilirsiniz. Şimdi 3 sıra trabzandan sonra şöyle yaka kısmına doğru geleceğiz, öreceğiz. Burada sadece 5 veya 6 trabzan içe gireceğiz. Buradan omuz mesafesine kadar buradaki 5-6 trabzanımız devam edecek. Şimdi şu kısma tekrar gelelim. Tekrar sizlere göstereyim. Normal modelimi örüp yaka kısmına doğru geliyorum. Evet arkadaşlar, yaka kısmına geldim. Burada 3 tane zincirimi çektim örneğimdeki gibi. Şimdi tığımın başına ipimi aldım. Bir alt sırada 4 tane trabzanımızı 2 trabzan yaptık. Hemen o 2 trabzanı atlıyorum. Buradaki direkt kenar patına giriyorum. Kenardaki Kenar trabzanlarımı 8 tane örüp buradan geri dönüyoruz. 8 trabzanımı örüyorum. Burada dönüşlerde kenar zincirlerinize çok dikkat edin. Çünkü bir marullaşma, bir kasma olmasın. Yani örneğinizin gidişine göre ikişer, üçer zincir çekebilirsiniz. Örneğimiz hızlı ilerleyen bir örnek değil, zincir işi arkadaşlar. Evet, bu kısımlarını düzgün ayarlayın. Şimdi buradaki kenar trabzanımı yapıp şuradan geri döneceğim. Evet, kenar patını yaptım. Buradan geri döndüm. Şimdi arkadaşlar burada bu örneğimizi ikinci kesime kadar tamamlayacağız. Hiçbir kesim yapmayacağız. Çünkü yavaş yavaş kesimler yapıyoruz ki ön kısmı daha düzgün olsun. Şimdi burada bu örneğimizi normal örüyoruz. 1, 2, 3. Bu sırada kesim yapmıyoruz. Bu örneğimizi ne zaman ki tamamladık, diğer örneğimize geçeceğimizde yine bir alt sırada nasıl kesimler yaptıysak aynı şekilde buradaki ikinci örneğimizi keseceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çekiyorum. Buradaki örneğimi olduğu gibi aynı şekilde örüp bu kol altı kısmına kadar geliyorum arkadaşlar. Evet, kol altı mesafemize geldik şimdi. Bu kısımdan, yaka kısımdan geldik. Burada dönüşte de kesim yapmayacağız yakada. Diğer örneğimize başlayacağımızda bir alt sıradaki gibi kesim yapacağız. Şimdi burada aynı örneğimi 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada birkaç tane trabzan giriyorum. Şöyle sayacağız trabzanlarımızı. Buradan artık ileriye geçmeyeceğim. Bir kesim yapmış olacağız. Şimdi burada 2, 4, şöyle 6 tane trabzanımı girdim. Şöyle yine sayalım. 2, 4, 6. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Artık bu kol oyuntusu oluyor hanımlar. Bu kısma geçmiyoruz. Omuz kısma kadar bu kısımlarda sürekli dönüşler yapıp 6 tane trabzanımız omuz kısmına kadar, bitim yerine kadar devam ediyor. Şimdi burada 6 tane trabzanımı yapıyorum. Buradan örneğimi aynen olduğu gibi devam ediyorum.
Şimdi şöyle göstereyim. Bu örneğimi, bu sıramı tamamlıyorum. Örneğimi tamamlayıp tekrar buradan ön patını yapıp geri döndüğümde yine modelimizin, örneğimizin ikinci örneğin kesimini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu kısma geldim. Burada hiçbir kesim yapmadım. Aslında bir örneğimizi iki model üzerinde kesiyoruz. Şimdi burada kesim yapmadım. Bu kısma geldim. Ön patını ördüm. Burada ön patından sonra yine örneğimizin bitiş, diğer örneğimize geçiş kısmı. Yine bir alt kısımda yapmış olduğumuz teknikle aynı şekilde bu örneğimizi de yok ediyoruz. Şimdi burada iki tane, aslında burada 6 tane zincir çekmemiz gerekirken iki tane zincirimizi çekiyoruz. Şöyle iki zincirimden sonra bu hemen modelimin orta kısmından giriyorum. Bu diğer örneğe geçiş kısmı, sık iğne ile bu kısma girdim. 1 2 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki ara trabzanımı örüyorum. Örneğimi normal devam ediyorum. Yani örnekleri kesim tekniği bu arkadaşlar. Ön yakadan kaç tane örnek kesmek istiyorsanız bu şekilde tekniğiyle, mesela bunda ben 3 tane keseceğim. Birini kestik. Şimdi ikinciyi kesiyoruz. Bu üçüncüyü keseceğim. Burada kol kısmında da iki örneğimizi kestik. Şöyle 1, 2, ortada şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 3 tane omuzda 3 tane örneğimiz kalıyor hanımlar. Omuzda 3 tane örneğimiz kalıyor. Bu da normaldir çünkü kenarlarına da tığlama geçeceğimiz için 3 tane omuzda örneğiyle bitiriyoruz. Evet hanımlar, ben aynı teknikle diğer örneğimi de kesip 3. örneğimi de kestikten sonra yeleğimi tekrar sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, aynı teknikle 3 tane örnek kestim buradan. Şöyle göstermek istiyorum. Bir tane bu kısımdan, bir tane yine şuradan, bir tane şu kısımdan kestik. 3 tane örneğimi kestim. Şimdi buradan bu sağ parçayı, sağ pat arkadaşlar, buradan giderken başladık kesimlerine. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Buradan giderken kestik. Şimdi sol parçayı nasıl yapacağımıza gelelim. Şimdi sol parçayı aynı modelimin biri bitti. İkinci sırasında bu Kol alt kısmından gelirken keseceğiz. Burayı bir karışıklık olmasın diye yine göstermek istiyorum. Şimdi buradan ikinci örneğime başladım. Şu birinci örneğimiz. Yine örneğimize başladığımız kısımdan şöyle yine iki tane zincirimizi çekiyoruz. Hemen bu yapmış. Burada aslında 6 tane zincirimizi çekmemiz gerekiyordu. 2 zincirimizi çektik. Diğer kısma hemen sık iğne ile geçtik. 1 2 zincirimi çektim. Ön patına giriyorum. Burada 8 tane trabzanımı örüp diğer bir ön parçada yapmış olduğumuz gibi yavaş yavaş aynı teknikle örneklerimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, şunu da görmüş olduğunuz üzere örneklerimizi aynı tekniğiyle tekrar ediyoruz. Yavaş yavaş keserek devam ediyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, ön patlardan sonra arka parçanın kol kesimine geldik. Şimdi iki önün toplamı 8 8 16 idi. Arka parçamız ise şöyle saymak istiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Yani önün toplamından 2 eksik örneğimiz arkadaşlar. Önler 16, arka 14 örnek olarak bunu da kol kesim kısmına kadar örüldü. Şimdi kol kesimini ön parçada hangi sırada yapmıştık? Şöyle ön parçayı alalım. Ön parçayı şimdi 30 örnek, bu 30. örneğimizdi. Burada yakasını kestik. 30. örneğimizde yakasına başladık. Bir sıra kesim yaptıktan sonra hemen kol oyuntusuna geldik. Kol oyuntusunu ise hemen 30-31. örneğimizde, 31. örneğimiz şu hanımlar, şöyle göstermek istiyorum. Şu 30. örneğimiz, 31. örneğimizde tabii ki bu kısma kadar uzunluk mesafesi tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey. Uzun istiyorsanız fazla örersiniz. Daha kısa istiyorsanız az örersiniz. Yeleğimizin parçaları tamamen bitip birleştirme bölümünde ise sizlere tamamen bunun kaç ip gittiği, kaç santim, yani kaç bedene göre olduğunu sizlere ölçülerini vereceğim hanımlar. Şimdi gelelim ön parçamızın, arka parçamızın kol kesimine.
Evet, arka parçayı elime aldım. Şimdi burada bu 30. örneğimiz ve 31. örneğimizin hemen 1, 2, 3. sırasında kol kesimini aynı ön parçada ne yapmışsak aynı şekilde yapıyoruz hanımlar. Buraya 2 veya 3 zincirimi çekiyorum. Hemen örneğimi geri çevirdim. <clears throat> Burada kenar kısımlarında birleştirme bölümlerinde üçer tane trabzanım var. 3 tane trabzanımı yapıyorum. Yine arka kısımlarda da ikişer tane örnek kol oyuntusu yapıyoruz. Şimdi burada 3 trabzanımı yaptım. Hemen zincirime girdim. Zincirimin içine 2 trabzan, 6 trabzanımızın içine 1, 2, 3. 3 trabzan, 2 zincirimizin içine, 3 zincirimizin içine 2 trabzan. Bu hemen aradaki ara trabzanlarımızı 4 tane ara trabzanımızı örüyoruz. Şöyle tekrar burada yine 3 zincirimin içine 2 tane trabzanımı örüyorum. 6 zincirimin içine 3 tane trabzanımı örüyorum. 3 tane zincirimin içine 2 tane trabzanımı ördüm. Şimdi kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Ara trabzanlarımızı yapıyoruz. Buradaki 4 tane ara trabzanımı yapıp örneğime kaldığım yerden devam ediyorum. Nereye kadar? Şimdi burada 2 tane yine bir ön parçada yapmış olduğumuz gibi kol kesimini yaptık. Ön parçamızı göstermek istiyorum. Evet, ön parçamız arkadaşlar. Şöyle kol oyuntusunu göstermek istiyorum. Burada da 1 2 örnek kestik. Yine burada ara trabzanımızı yaptık. Aynı şekilde bunu da yaptık. Yine buradan 6 trabzan 2 sıra, bu kısmı 2 sıra trabzan olarak ördükten sonra 6 trabzan içe kayıp 6 trabzanı yine omuz kısmına kadar, omuz bitimine kadar devam ettireceğiz. Şimdi burada artık örneğimi aynı normal örneğimi 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu kısma bir batım yapıyorum. 1 2 3 tane zincirimi çekip tekrar Örneğimi devam ettiriyorum. Örneğimi hangi kısma kadar devam ettiriyorum? Diğer kol oyuntusuna kadar şöyle göstermek istiyorum. Bu kısımda diğer kol oyuntusuna kadar 1, 2 şu kısma kadar normal örneğimi örüp yine bu kısmı trabzan geçeceğiz. Şu kısma kadar örelim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Diğer kesimi hemen bu kısımda şöyle göstermek istiyorum. Yaptık. Ta ki nereye kadar? 2 tane örnek kalana kadar ördük. Şimdi buradaki kesimi gerçekleştiriyorum. Burada yine aynı şekilde buradaki ortadaki trabzanımı yaptım. Hemen buraya 2 tane trabzan, tekrar 6 zincirimin içine 3 tane trabzan. Diğer kısımda ne yapmışsak aynısını yapıyoruz hanımlar. Kenar kısma kadar geliyoruz. Ortadaki ara trabzanlarımı örüyorum. Aynı 4 tane trabzan olarak buradan geriye dönüyoruz. Bir ön patında nasıl kol kesmişsek aynı şekilde bu kısmı da keseceğiz. Şimdi yine 2 tane trabzanımı yaptım. 2 trabzan. Hemen 6 tane trabzanımın içine 3 tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar 3 zincirimin içine 2 trabzanımı yapıyorum. Kenardaki kenar 3 tane trabzanımı yapıyorum buraya. Hemen bir tane de zincirimin tepesine girdim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Hemen arka parçamızı geriye çevirdik. Burada tekrar buradaki bütün trabzanların üzerine ikili trabzanlarımızı yaparak devam ediyoruz. Diğer kısma geldiğimiz zaman yine trabzanlarımızın üzerine trabzanımızı yapıyoruz. Normal örneğimizi orta kısımlarda devam ediyoruz.
Şöyle trabzanlarımı bitireyim. Evet, trabzan bölümünü geçtik arkadaşlar. Trabzanlarımı yaptım. Hemen burada normal örneğime devam ediyorum. Şimdi burada diğer örneğimize geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çekiyorum. Yeniden örneğimizi kuruyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, aradaki ara trabzanlarımız. Bu şekilde örneğimizi örüyoruz. Arka parçamızı hemen bu kol ayrıntısına geldiğimiz zaman buradaki trabzanlarımızı da yine trabzan olarak örüyoruz. Evet, aynı trabzan üzerine trabzanlarımızı örüyoruz. Şöyle bir ön patında göstermek istiyorum. Nasıl yaptığımızı şöyle kol ayrıntısını göstermek istiyorum. Burada ne yapmıştık arkadaşlar? 3 sıra şöyle 1, 2, 3 sıra trabzan gittik. Tekrar 3 sıra trabzandan sonra 6 trabzan içe girdik. Aynı kol arka kısmın kesiminde bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü bu çalışmamız sona erdi hanımlar. Evet arkadaşlar, yine diğer bu parçaları omuz kısma kadar bitirip yelek birleştirme bölümünde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.